Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ensar'la bana pişkinliği yapmıştı. O videoyu izlemediyseniz aşağıdan linkini koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim odama gidiyoruz. Şu an iftardayız. Saat 9.30'da iftar. Onun videosunu da açacağım arkadaşlar. Siz de izlersiniz mutlu mutlu. Bilgisayara bakın. Birazcık balkonda hava alayım ya. Havaya bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok soğuk ha. Ah, şu balkonda ne hayat geçirseydim arkadaşlar. Ah. Şu balkonda ne hayat geçirseydim ya. Bak. Allah üşüdüm lan, üşüdüm içeride. Evet, tabii üşüdüm oğlum. Ben Samet'lerin evine gittim. Arkadaşlar şimdi Samet'le oynadık. Tuvaletim geldi, eve gittim. Sonra da tuvaletim yaptım. Yağmur yağmaya başladı. O yüzden Samet'e şey yapamadım. Samet de orada yalnız kaldı. Şu an Samet tuvaletim yapmıştır. Samet özür dilerim arkadaşlar. İstemeden oldu. Yağmur yağdı kankaya. Kanka yağmur yağdı. Onu da buradan söylüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bildirimi Yağız Batın gibi, Yağız gibi benim videolarıma abone olun arkadaşlar. Ben de size kalp atacağım. Arkadaşlar güzel olunca videoya kalp atacağım. İstediğiniz gibi kalp atacağım arkadaşlar. İstediğiniz gibi kalp atacağım. Şimdi ben böyle gitsem. Mahalleye bak. Üşüdüm üşüdüm, içeri giriyorum. Ah! Üşüdüm üşüdüm. Nerede biz düşüyorum. Kapattım. Sonra bir tane şunu koyalım. Arkadaşlar içerideyim.
Arkadaşlar şimdi kanka ya. Arkadaşlar ben de şimdi böyle gördüğünüz gibi ben aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenin. Çünkü ben Yağız gibi hissediyorum. Işıklar yansıyor ama ben öyle gözükemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarı kapattım. Bilgisayarı orada kapattım bilgisayarı. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan bildirimleri açabilirsiniz. Ha, bilgisayar çıktı. Gelmez. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evet. Şimdi CSGO oynuyoruz. Ondan sonra kendimi öldüreceğim. Öldüm. Oo. Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum.
Evet arkadaşlar, kestim videoyu. Burada videoyu keseceğim dedim. Ama takılıyor. Arkadaşlar, videoyu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, hadi piknik videoma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.